Emeklere. Yazıktır, paralar yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkati çevrilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor. Hiç kimsenin Orduspor üzerinden şey yapması şey değil. Yani bunda gerçek e, yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra görev futbolcuların. Ama şunu da gördüm, yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi e, yıpratmak gibi gibisinden yapma şansım yok. Hoca faktörü çok önemli. Yani ben bu maç aslında bir hocanın e, maçı alacağını düşünüyordum ben. Şimdi bakın öyle e, yanlış anlamasın. Ben tabii ki e, iş yaptığım yok. Biz de bu işi, bu işi, bu işi biz de yaptık. Futbol oynadık. Sporculardan geldik. Amatörlük yaptık. Biz de en azından bu işi biliyoruz ama aslında bu aşamada bu şekilde bir takıma heyecan verecek ama bu şekilde sergileyecek bir hocanın e, bir katkısı olması lazım. Bu yoktur bu takımda. Bu bir. Tabii ki ilerleyen günlerde dediğimiz gibi hakikaten iki tane çok ciddi bir deplasmana gidiyoruz Spor. Birisi artık e, şampiyonluğu garantilemiş Karabükspor. Birisi de en yakın tabii e, Bucaspor. Orduspor'un bu maçtan, bu maçtan ikisinden de inşallah gönlümüz ister ki Orduspor şunu güveniyoruz. Yani Orduspor arasında büyük takımlara karşı e, şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu alacak kapında gelecek kapasite deplasmanda. İnşallah iyi bir motiv, e, motive olarak da iyi bir e, yeniden e, sıkı bir e, yani e, çalışmayla beraber.